Çöplerin yeri çöplükten başka bir yer olmamalı. Siz benim torunumun ismine leke sürdünüz. Şimdi annene ne yaptığımı kendi gözlerinde gör. Bekle ve seyret. Ama ona iyi bak. Çünkü o günahı sen doğurdun. Bunun bedelini ödemek zorundasın. Kötü niyetli olanın yüzü çamur içinde kalsın.
Anne! Amba!
Kulübede yaşıyorsun ama koca bir saray hayal ediyorsun.
Anne!
Yeter! Artık bu oyun berabere bitti. Anladınız mı?
Anne!
Hey! Puanlar eşit değil. Yeniden hesaplanacak. Tanrı'nın adaleti varsa eğer, yeryüzünde olup biten her şeyi biliyor o. Bir gün puanlar yine hesaplanır. Ve bunu hepiniz mutlaka göreceksiniz. Hepiniz benim oğlumun sevgisini hiçe sayıp ona ihanet ettiniz. Onu anlamak bile istemediniz. Bunun bedelini mutlaka ödeyeceksiniz. Sevgiden zerre kadar nasibinizi almamışsınız. Ve sen kadın, herkese kendini saf gösteriyorsun değil mi? Ama senin kalbin pislikle dolu. Her şeyi biliyorum. Şu anda çok mutlusun biliyorum. Ama oğlum senin torununu bütün kalbiyle seviyor. Mutlusun çünkü torununun iflas etmiş bir aileye gelin gitmesini istedin sen. Ve benim oğlum bu kötülüğüne engel oldu. Ben her şeyi biliyorum. Sen bu adamla onu sevdiğin için mi evlendin? Hayır, zengin olduğu için evlendin. Sen onun sadece zenginliği ve şöhretiyle evlendin. Kızın ortada kalmasın, zengin bir evde hanımefendi gibi yetişsin diye evlendin. Yüreğinde sevginin kırıntısı bile yok senin. Size gelince efendim, çok yanıldınız. Oğlum bir gün bile sizin isminizi ağzından düşürmedi asla. Ama sizin ona duyduğunuz sevginin samimiyeti konusunda yanılmış ne yazık ki.
Bu evden çıkıp gitmemize siz engel olmadınız mı peki? Oğluma el kaldırıp dövdün sen. Bunlara inandınız mı? Bize her zaman sevgi zamanla büyür dememiş miydiniz? Bu nasıl bir sevgi? Bir günde ona bile ihanet ettiniz. Bu çocuk sizin için bütün hayatını harcadı. Sizi her şeyin üstünde tuttu. Bilgisiyle sizi hisse senedi piyasasının kralı yaptı benim oğlum. Sizi göklere çıkardı ve bulunduğunuz konuma getirdi. Sizin için her şeyi yaptı, daha ne yapsın? Ama siz onu bakın ne hale getirdiniz. Sizler büyüksünüz. Büyüksünüz ama tırnağım kadar bile olamazsınız. Hepiniz beş paralıksınız. Bu kadar haince düşüncelere sahipken büyüksünüz, öyle mi? Bir de utanmadan Tanrı'ya inanıyorsunuz ha? Zavallı oğlumu dövdürdünüz. Peki bunu Tanrı mı istedi? Her gün Tanrı'ya dua ediyorsunuz ama bu hayatı size veren insana verdiğiniz değer işte bu kadar. Zenginliğinizi ona bağlıyorsunuz ama size bu zenginliği veren benim oğlumdu. Evinizi temizleyen insanı pislik gözüyle görüyorsunuz. Ev işlerini yapan insanlara sofranızdan arta kalan bayat ekmekleri veriyorsunuz siz. Yazık size. Size de bu zenginliğinize de yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Defolun! Defolun gidin evimden. Eğer isterseniz eşyalarınızı atayım.
Peki. Tamam. Size hiçbir şeyimi bırakmam çünkü buna değmezsiniz. Eşyaları bırak. Kocamın sizin için harcadığı 18 yılı bize nasıl geri vereceksiniz? Oğlumun size hizmet ederken kaybettiği çocukluğunu ve bugün onurunu bize nasıl geri vereceksiniz söyler misiniz? Oğlumuzun ailenizi mutlu etmek için kaybettiği seneleri versenize bana hadi. Verin hadi, durmayın. Peki ya torununu korumak için yaptığı fedakarlıklar? Şimdi onları da istiyorum, tamam mı? Hadi onu da ver bana. Gücün yeter mi buna?
<laughs> Çok büyük konuşuyorsun. <laughs> Sen hiç merak etme, olur mu? Bugün hizmetçilerin evden ayrılıyor ve bunun geri dönüşü yok, tamam mı? Oysa bugün giden evinizin koruyucu kalkanı, o kalkan Ranvir gidiyor şimdi. Buradan gidiyor, bu musibetten kurtuluyor. Bu zulmü bugün belki bütün dünya görmemiş olabilir ama Tanrı mutlaka görüyor ve o da bize yeter. Bu eve oğlum Ranvir'in omuzlarında gelen bütün zenginlik ve refahın hesabını bir gün mutlaka vereceksin. Yalanların hüküm sürdüğü bu evde doğru yanlış, yanlış doğru olarak kabul ediliyor, biliyorsun değil mi? Ve bu evde adaleti yerine getiren Tanrı olacak. Çünkü bu evde Tanrı hiçbir şeyin hayırlı olmasına izin vermeyecek. Tanrı'nın her günü yoksulluğumuzla alay ettin. Bugün yüzümde kara bir leke var benim. Ve oğlumun vücudunda da kan lekeleri. Bizler sırf yoksul olduğumuz için. Ama siz alışkınsınız. Bununla hep alay edersiniz. Şunu sakın unutma. Bir gün yoksulluk da seninle alay edecek. Sen zenginliğin utanç verici yüzüsün, tamam mı? Tanrı size yoksulluğun ne olduğunu mutlaka gösterecek. Bir gün evinde yiyecek ekmeğin bile kalmayacak senin. Bir gün bütün paranı ve şöhretini mutlaka kaybedeceksin. Bugün bizim yoksulluğumuzla alay edenler yoksulluğun en kötüsünü yaşayacak. Ve bu size bir annenin lanetidir. Ve bu mutlaka gerçekleşecek. Tanrı şahidim olsun ki o günleri yaşadığınızda sizin karşınıza çıkacağım. Yoksul olan birinin bedduaları hiçbir zaman boşa çıkmaz. Ve inan onun bu gazabı sonunda demiri bile eritir.
Ne? Hayır. Ne yapıyorsunuz? Baba. Babamı bırakın. Lütfen müfettiş. Babamı bırakın. Onun bir suçu yok. Lütfen bırakın onu.
Götürün onları. Hem yemek vermeyin hem de kemiklerini kırın.
Alın şunları.
Lütfen müfettiş, ne olur dinleyin beni.
Hadi götürün şunları çabuk. Hey!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.